Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz canlarım. Bu videomda Blackpink'in çıkacak olan full albümü hakkında konuşacağız. Bu albüm için çok heyecanlıyım. Eminim ki siz de en az benim kadar heyecanlısınızdır. Fotoğrafta da gördüğümüz gibi Jennie kahkül kestirmiş. Bana kalırsa Jennie'ye bu kahkül stili çok ama çok yakışmış. Ayrıca Lisa'nın kahkülü gibi yoğun değil de Kore tarzı yapması da çok hoş durmuş. Sade bir makyajla da çok güzel tamamlanmış. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi Jisoo çok hoş duruyor. Bu fotoğrafta ise daha sade bir makyaj yapılmış, hoş ve güzel duruyor. Ve saç rengi ona çok yakışmış, o da ayrı bir güzel duruyor. Tabii ki ben diğer üyeleri de çok merak ediyorum. Üyelerin fotoğrafları geldikçe size bildireceğim. Video bu kadardı canlarım, yorumlarda her zaman dediğim gibi düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.